zihinsel problemlerle bir insanda bu inanç dönüşümü olur mu bilmiyorum. Ama kendi hikayemde bu sadece zihinsel problemlerle oldu diyemem. Sizin bir güvenlik çemberiniz vardır. Aileniz, çevreniz, sosyal hayatınız, statünüz, işiniz, dostlarınız falan böyle bir sosyal güvenlik çemberi oluşturur. Dolayısıyla içinizde yaşamış olduğunuz bazı entelektüel rahatsızlıklar, bunlar krize varmaz. Bunların krize varması biraz da psikolojik bütünlüğünüzle alakalı bir şeydir. Bu bütünlüğü kaybettiğiniz zaman, bir yerlerde işte kırılmalar, çatlamalar olduğu zaman içinizdeki sorular daha güçlü biçimde sizde etki uyandırmaya başlar. Böyle içeriden ve dışarıdan biraz psikososyal, biraz da efendim entelektüel, biraz da bireysel psikolojinizle alakalı yaşadığınız şeyler vardır. Umarım bu cümlelerim yanlış anlaşılmaz, başka taraflara çekilmez. Ben sadece dürüstlük adına bunu söylüyorum. Bunlar bir araya geldiğinde artık siz bazı şeyleri ciddi ciddi artık sorgularsınız. Eskisi gibi vesvese kabul etmezsiniz bunları. Mutlaka bir cevabı falan vardır demezsiniz. Artık sizde yara oluşturur yani. Canınız yanmaya başlar. Ondan sonra zaten o çorap söküğü gibi gelir. Bir süre sonra onlar iyice birikir, derinleşir, eder ve bakarsınız ki artık siz eskisi gibi inanmıyorsunuz. Kuşkular sizde bayağı bir derinleşmiş, bayağı bir birikmiş. Bunu fark edersiniz. Şimdi böyle bir durumda tekrar ana konuya döneyim. Böyle bir durumdaysanız bir, bunları paylaşmadan duramazsınız. Bilmiyorum, benzer şeyleri belki teolojik değil başka konularda yaşamış olanlarınız bilirler. Şu da deniyor bana, ya kendi içinde soruları, şüpheleri varsa kendi içinde yaşasın. Niye bunu kamuya açık biçimde gündeme getiriyor ki şeklinde. Böyle dostlardan, arkadaşlardan, öğrencilerimden böyle yakınmalar var. Yani kendilerince haklılar, empati yapamıyor olabilirler. Bir şey diyemiyorum onları, yadırgamıyorum. Fakat insanın içinde bunlar biriktiği zaman, ciddi ciddi sancı yaptığında insan bunları konuşmak istiyor. Bunları ben önce arkadaşlarımla konuştum, onlarla tartıştım, ettim. Çok başlarını ağrıttım ben onların. Yani baya baya oldu yani bu. Ki bunun geçmişi yılları buluyor. Tabii küçükten başlıyor böyle, hani bir suya taş attığınız zaman o şeyler, dalgalar o çember halinde böyle dardan genişe doğru ilerliyor. Öyle başlıyorsunuz siz.
Fakat bir yerden sonra artık size her şey yapmacık geliyor. Her şeyde böyle bir sizi rahatsız edecek bir şeyler hissetmeye başlıyorsunuz, görmeye başlıyorsunuz. Farklı ayrıntılar gözünüze ilişiyor vesaire ve rahatsız oluyorsunuz. Ya şey yapacaksınız, bilmiyorum, bırakacaksınız bütün bütün bu işleri, ne bileyim doğaya gideceksiniz, fotoğraf falan çekeceksiniz, kamplar yapacaksınız, tırmanışlar yapacaksınız, dağ bayır çayır gezeceksiniz, tamamen salacaksınız, hiç bunları görmeyeceksiniz. Nasıl, sesim geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor geliyor.
Gayet net geliyor hocam.
Aa, İlyas uyanmış.
Geliyor hocam.
Ya
İlyas, hocam İlyas uyanmış bu arada fark ettiyseniz.
masal anlatabilir, bilmiyorum, <laughs> uyuyabilir.
Yok yok hocam, gayet güzel ve net anlatıyorsun. Ben sadece dinleyici olarak devam etmek için böyle telefondan uzak kalmıştım.
Yok yok. Hocam 3 noktaya düşürmedi sizi, onun için diyoruz uyandı diye.
Tamam, eyvallah. Ne diyordum? Buna imkanınız yoksa dağ bayır fotoğraf çekip gezip bütün bunları boşlama imkanınız yoksa hala o çevre içinde ve ders veriyorsanız ve vermek zorundaysanız, bu hayatın gereği ise sizin için, orada artık iyice kıyma makinesinde böyle sıkışıyorsunuz. Kıyma olmanız lazım yani. Yahut çıkmanız lazım. Ya kıyma olmanız lazım ya çıkmanız lazım. Değişik bir metafor. Nereden geldi şimdi bu aklıma? Böyle yani, bilmiyorum. Bu benim yaşadığım bir tecrübe.
Hocam.
Ben başkaları için böyle diyemem. Bu sözlerimi kesinlikle diğer hoca arkadaşlar, işte inanan insanlar falan, onlarla ilgili bir itham gibi, bir eleştiri gibi lütfen algılamayın. Yani onlar kıyma oldu falan demiyorum ben. Ben yaşıyorum bunları yani. Benim sıkıntılarım, sorunlarım yani. Evet buyur Egemen.
Hocam ben bir de bu konuda bir şey eklemek istiyorum. Ya bu ifsad etme meselesi var ya, işte gençleri ifsad ediyorsunuz burada tartışırken diye. Yani bunun bir tarafı da çok anakronik tabii. Çünkü bu hani işte klasik dönemde söylenseydi çok anlamlı bir söz aslında bu. Çünkü bilgiye erişim çok sınırlı bir elitle tahdit edilmişti. Ve gidip normal insanların, avamın dediğimiz işte ya da şimdi böyle dediğimde de kibirli gibi algılanmayayım yani. Hani diğer insanların, bu ilimlerle ilgilenmeyen insanların kitaba erişimi imkanı olmadığı için yani bunlarla gidip söyleyip kafasını karıştırma insanların diye bunu söylemek çok makul oluyordu. Ama şimdi modern döneme geldiğimizde yani kitap diye bir şey, yani kitap diye bir şey derken baskı diye bir şey çıktı. Ve böylece şimdi bir de dijital devrim dediğimiz bir şey var ve herkesin her bilgiye ulaşabildiği, erişebildiği bir çağı yaşıyoruz ve artık o klasik dönemdeki gibi işte bir kesim var, bunlar havas, bunlar bilgin, bir kesim de var, bunlar avam, sıradan insan gibi keskin iki ayrıma tabi tutamıyoruz insanları. Çünkü arada bir griler var artık yani.
Adam işte her konuda az çok bilgisi olan, her konuda az çok düşünebilen, temel düşünme melekelerine sahip insanlar oluştu. Yani hani bu ekonomideki orta sınıf gibi bir şey yani. Şimdi bu durumda sizin bunu işte Twitter'da konuşmamanız bir anlam ifade etmiyor. Çünkü gerçeklikte zaten bir karşılığı yok. Zaten adam onu her yerde görebiliyor. Aksine bunları yani konuşursak veya tartışabilirsek düzgün bir şekilde belki bir cevap üretme imkanımız vardır diye düşünüyorum. Yani Twitter'da yapılır mı bu peki? Yani orada evet benim de bazı şüphelerim var. Yani Twitter'da o çok tartışma ilmi düzeyde gitmiyor. Çünkü bir yerden sonra o alıntı, fav, RT mekanizması var ya, o insanın doğal olarak bir maç haline çeviriyor tartışmayı.
Bir şeyler eklemek istiyorum. Bir de sorular var.
Sesim geldi mi?
Geldi.
Evet dinledik.
Dinledik.
Tamam hocam.
Bence zaten her insan bir noktadan sonra varoluşsal sorular ve krizler yaşıyor. Bu çok olağan bir süreç. Çünkü bu bizim fıtri yapımızda var. Sorgulamak, sebep sonuç ilişkisi kurmak ve özellikle yetişkin olduğumuzda gerçek cevapları aramak üzerine meyilliyiz. Tabii bu bizim konfor alanımızdan çıkmamızla da gerçekleşen bir şey. Çünkü körü körüne herhangi bir şeye, hani sadece dinden bahsetmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Bir gruba ait olma, bir düzene ait olma, bir aileye ait olma, bir sisteme ait olma ve kendi fikirlerinin oluşmaması çok konforlu bir şey. Oradan çıktığınız anda konforsuzluk başlıyor ve bu çok sancılı bir süreç ama emin olun o süreç iyileşme süreciyle devam edip daha iyi yerlere gidiyor. Çünkü her insan bu hayattaki hani o existential sorusunu bence sormalı kendisine. Bu hayatta neden var? Ne yapmalı? Çünkü kendine ait bir misyon keşfetmeli ve ona göre yaşamalı. Aksi takdirde yaşanan her şey çok anlamsız ve önemsiz gelmeye başlıyor. Hepimizin iş dünyasında önemli hissetmeye ihtiyacımız var diye düşünüyorum. Ve sorulara geçiyorum. Size bir sürü soru sorulmuş. Dilşat Farah demiş ki ilk ne zaman Talha Hoca'nın sancıları başladı peki, bunu merak ediyorum demiş. Bu biraz özel olmuş. Söylemek zorunda değilsiniz. Heyecan G demiş ki iyi yayınlar. Talha Hocama vahyin mahiyeti konusunda şüphelerin delillerini sorabilir misiniz demiş.
Ya tabii o zaman alır. Burada bunları anlatmam boğar yani. Zaten bitmez. Sırf o bu arkadaşımızın sorduğu soruya girsek
Bence de ya burada tartışılmaz onlar.
Evet. Ben sadece iletmiş olayım.
evet, geç oldu zaten. Ha tabii tabii, teşekkürler. Ben bir video hazırlayacağım zaten.
Evet.
Hivda bir araya gidip bir soru sorabilir miyim hocaya?
YouTube'da.
Tabii ki.
Hocam merhaba, nasılsınız öncelikle?
Merhaba, iyiyim şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Hocam bu değişimden sonra mesleki hayatınıza devam ediyor musunuz? O konu hakkında herhangi bir bilgim yok da.
Devam ediyorum. Yani kurumsal olarak değil ama bireysel olarak devam ediyorum.
Peki bu zor olmuyor mu? Anladım, bir devlet kurumunda değil.
Yok yok değil. Yok şey de değil.
Hocam peki bu zor olmuyor mu?
Nasıl?
Yani böyle bir değişimden sonra yani eski bilgileri doğrultusunda eğitim veriyorsunuz değil mi?
Tabii tabii. Zor oluyor.
Yani o çelişkiyi nasıl aşıyorsunuz?
Ya bu çelişkiyi hazmetmeye çalışıyorum. Sindirmeye çalışıyorum. Artık kendimi böyle biraz daha teknik bir alanda iş gören bir akademisyen gibi sadece işte klasik metin, sonuçta benim alanım, uzmanlık alanım bu yani klasik metin okuma belli bilim dallarında metni anlatıyorum. Yani kendim hani kürsüye çıkıp vaaz etsem falan insanları irşat mevkiinde olsam yapamazdım bunu. Benimkisi sadece metni işte. Zemahşeri ne anlatmaya çalışıyor? İşte Karafi ne demek istiyor burada? Şarih işte filanca buna ne demiş? Nasıl itiraz etmiş falan. O örgüyü kuruyorum ben. Bu kadar. Yani o arkadaşlarla da paylaştım. Onlar da dedim böyle böyle o zorunlu açıklamamı gruplarda paylaştım. Hatta bir iki defa daha söyledim. Hatta en son bir tanesi bir arkadaş dedi ki hocam herhalde sen bırakmak istiyorsun dersi de bizi herhalde bahane edeceksin <laughs> falan gibi bir şey diyemedim. Bu sefer herhalde hoş bir şey olmadı. Bilmiyorum ne olur bilmiyorum yani. Bakacağız.
Ya hocam bir de bu çok doğal bir şey bence.
Zaman gösterecek.
Çünkü hani ya din üzerinden bakıldığında mesela yani dinin profesyonel şeyi mi olur gibi insanlar bakabiliyor ama sonuçta bunlar ilmi alanlar ve işte biz atıyorum ben kendi alanımda İslam felsefesi hakkında bir kitap okuduğunuzda herhangi bir Müslüman da yazsa bu kitabı yani kaynakçasında muhtemelen %70-80 oryantalistler üzerinden bir şey var. Çünkü Batı'da mesela İslam felsefesi çok çalışılan bir alan. Yani burada herhangi bir ifsad etme ya da insanları kötü yola sokma veya kendiniz açısından rahatsızlık duyacağınız bence bir şey olmaması lazım en azından.
Hocam.
Ama dediğiniz gibi vaaz veriyor olsaydınız elbette bu bir sıkıntı olurdu.
Evet.
Hocam tam bu noktada bir şey sorabilir miyim?
Öyle.
Sizin ekleyeceğiniz bir şey varsa ekleyin.
Ben ekleyeceğim.
Ha, yok, buyurun, buyurun.
Ha, iyi de sen buyur.
Bana Seyhani Hanım'ı benim bilmiyorum demiş ki ya adam ne güzel anlatıyordu kesmeseniz demiş.
Vallahi çok özür dilerim.
Ha, yok yok, anlatıyor derken ben zaten kesik kesik konuşuyorum.
Yok yok Hakan Hocam çok özür dilerim.
Sorun yok.
Şöyle ben izah edeyim. Arkadaşlar bu sohbet odası bugün kurulmadı. 20 gündür, 25 gündür her gün yapıyoruz. Ve her gün biz sohbet ediyoruz. Briefing verilmiyor bu odada. Yani Hivda yanlışsam düzelt. Yani birazdan, çünkü tam olarak 10 dakika sonra ben yemek tarifine geçeceğim.
Evet.
Birazdan da
Hem de Sümer tabletlerinden.
Sümerlerden yemek tarifine, birazdan Mesut uyanır gelir makale yazmıştır. Hititler'de gömme geleneklerini anlatacak. Yani bu oda öyle bir oda. Yani özür dileriz. Çünkü Hakan Hoca da söyledi, Talha Hocam da söyledi. Bir video çekip bu diğer şeyleri anlatacağım dedi. Yanlışsam düzeltin.
Tabii tabii. Doğru doğru.
Yani biraz akademi gibi sanmış olabilir dinleyicilerimiz ama biz gerçekten sohbet odasıyız. Bir iki soru daha var. Ben sorayım, sormuş olayım da cevaplamak. Gerçi demiş ki biri, yıllardır yaslandığı duvarlar yıkıldıktan sonra o boşluğa nasıl katlanmış hocamız, sorabilir misiniz demiş. Ben yine sormuş olayım.
Yani boşluğa insan yok. Ben o boşluk duygusu çok uzun, yani sosyal anlamda onu zaman zaman yaşıyorum ama içimde o manevi dinamikler bitmiş değil. Yani Tanrı inancı, benim eskiden bir tasavvuf geçmişim var. İsmail Ağa Mahmud Efendi cemaatinde. Ona intisaplıydım zamanında. Aldığımız oradaki tasavvuf terbiyesi diyeyim, şeydi. Oradan öğrendiğim ya da anladığım, insan Tanrı'yı istemeli, Allah'ı istemeli falan. Ben dualarımda hep bunu yapardım. Allah'ım öz zatı paki sübhaniyeni istiyorum derdim falan. Böyle en nadide, en özel dualarımı hep ona ayırırdım. Kabe'ye gitmiştim mesela. Hani Kabe'ye gittiğinizde onu ilk gördüğünüzde yaptığınız dua kabul olur falan diye bir anlayış vardı. Herkes hayatının duasını oraya saklardı. Ben Kabe'ye baktığımda Allah'ım ben seni istiyorum, öz zatı paki sübhaniyeni istiyorum demiştim. Ya bu benim hep dilime pelesenk olmuştu. En şey anlarımda, coşkulu böyle manevi hazzım yüksek olduğu anlarda bile hemen Allah'ı istiyordum. Dolayısıyla ben Allah'la bağımın gevşediğini yani zaman zaman şimdi düşünüyorum, zaman zaman hissettim ama Bilmiyorum, şimdi genel bir şey söyleyince yalancı çıkarım, kendi kendimle çelişirim ederim, onu da şey yapmıyorum ama şu an çok net gelmiyor aklıma. Böyle kısa dönemli şeyler olabilir. Allah'tan uzaklaştım falan gibi ama şimdi şöyle bir şey var. Sizin Allah inancınızda bir değişme olduğunda artık uzaklaştığınız şey sizin Allah olmuyor. Gerçek Allah olmuyor yani. Önceki kafanızda ikame ettiğiniz sizin Allah'ınız ya da Tanrınız oluyor. Ondan uzaklaşmak sizi daha derinde yaklaşmış olduğunuz Tanrı'dan uzaklaştırmıyor. Sanıyorum böyle bir şey yani. Bizim Allah inancımız da bizimle birlikte aslında bir yolculuk içinde. İnancımız yani hiçbirimiz Allah'la kendinde bir ilişki kurmuyor benim anladığım. Allah'la kendimizde bir ilişki kuruyoruz. Dolayısıyla kendimizin değişim ve dönüşümüne paralel olarak bizim Allah'la kurduğumuz ilişki de değişiyor. Buna paralel olarak bizdeki Allah da değişiyor. Hiçbir zaman kendindeki Allah'la biz temas kuramayız. Kendindeki Allah, kendinde Allah. Bilmiyorum nasıl bir şey, nasıl olabilir? Yani kendimizdeki Allah'la biz ilişki kuruyoruz muhtemelen. Neyse çok şey yapmayayım, bunu dağıtmayayım da. Bir şekilde ayakta duruyoruz yani. Bir şeyler yapıyoruz, ediyoruz. Öyle dramatik bir tablo yok. İş nokta.
Teşekkürler hocam, gayet net anlaşıldı.
Çok çok özel bir soruydu. Cevap verdiğin için teşekkürler. Yani cevap vermeyebilirdin de.
Eyvallah. Yok ya öyle ben de. Ne bileyim işte. Alışık değiliz herhalde. Zamanla öğreneceğiz bazı şeyleri eski.
Tamam.
DM'lerde biraz magazinsel sorular da geliyor. Yani şimdi Talha Hoca deist mi olmuş ya falan diye <laughs> sorular.
Hayır, onu açıklıyorum. Deist değilim yani. Deist Tanrı ile temassızlığı savunan bir şey. Bir düşünce yani. Tanrı ile evrenin ve insanın temassızlığını şey yapıyor. İlki olarak benimsiyor. Ben Tanrı ile insanın temasını kabul ediyorum da tek bir insanın teması üzerinden tüm insanların temasını kabul etmiyorum. Tanrı ile temasın belli bir dine ya da peygambere ya da belli bir insana endekslenmesi ve tüm iplerin, tüm bağların gelip bir merkezde toplanması ve oradan Tanrı'yla temasın yekpare olarak kurulması şeklinde hiyerarşik bir yapıyı ben doğrusu sindiremiyorum, kabullenemiyorum.
Evet. Hocam tam bu noktada Hivda bitti mi? Var mı daha soru?
Şu an için bitti. Devam edebilirsin.
Tamam. Hocam her şeyden önce bu anlattıklarınız, biraz önce anlattıklarınız kendi iç dünyanız, özelinize ilişkin şeyler. Yine Aysun gibi. Yani burayı açıp her bir soruya ben ta ilk açıklamanızdan beri dikkat ediyorum. Her bir soruya aynı samimiyetle yani öz eleştirinizi veriyorsunuz. Öz eleştiri verir gibi, sanki bir örgüte öz eleştiri verir gibi veriyorsunuz, yani anlatıyorsunuz. Bu takdire şayan bir durum çünkü çoğu insan burada kestirip ya size ne der çıkar. Bu takdire şayan bir durum ama bunun ötesinde ben şunu sormak istiyorum. Siz kendi duygu dünyanızdaki bu değişimlerin haricinde bir ilim adamısınız. Bilim adamı, ilim adamı değil, bilim adamısınız. Bir bilim yapıyorsunuz. İslam felsefesi ve mantık bilimi yapıyorsunuz.
Mantık kelam diyelim.
Mantık kelam yapıyorsunuz. Bilim sonuçta her ne kadar ilahiyat bunun içine katılmıyor gibi gözükse de modern bilim anlayışı yanlışlanabilirlik üzerine kurulu. Yani
Evet.
şimdi bir bilim adamının bir gün doğru dediği şeyi belli çözümlemeler, belli araştırmalar, belli mesafe kat etmesi sonrası hala aynı ısrarı devam ettirme zorunluluğu yok. Hatta bu bilimsel açıdan yanlış. Yani ben enflasyon sebep faiz sonuçtur dersem bunu 18 ay sonra öğreneceğim ki enflasyon, faiz sebep enflasyon sonuç. Yani hala bunu demeye devam etmemin bilimsel anlamda bir geçerliliği yok. Yanlışsam bu konuda düzeltin. Siz çünkü bir bilimsel sorgulama yapıyorsunuz benim anladığım kadarıyla. Yani bir duygusal sorgulamadan ziyade bilimsel olarak da bir sorgulama yapmışsınız ve bunun sonucunu açıklıyorsunuz aslında insanlara.
Evet, doğru.
Doğru. Bir de Egemen'in söylediği şöyle bir algı da var. İslam üzerine, İslam felsefesi üzerine veya İslam felsefesiyle başlayıp İslam üzerine söz söyleyen herkesin Müslüman olması, belli kurallara inanması gibi bir zorunluluk algısı var kafamızda. Bu bizden biri olunca böyle oluyor zannımca. Yani bizimle aynı dili konuşup aynı memlekette yaşayan biri olunca böyle oluyor. Benim aklıma şey geldi direkt, Profesör Izutsu geldi. Bizim Müslüman camianın, İslamcı camianın çok sevdiği, bence hiç anlamadan çok sevdiği Izutsu, yani tefsirci olmasına rağmen Müslüman değildi. Yanlış biliyorsam düzeltin hocam.
Evet. Yani ama hala onu biz saygı gösterip bir yere koyuyoruz ama ona gösterdiğimiz saygıyı kendimizden birine göstermekten imtina edip başka bir yere gidiyoruz. Bu noktada ben şöyle bir şey var. Şimdi bana da gelen bir DM var. Tabii şimdi yazdıklarınız üzerinden eleştirildiğiniz için bilimsel olsa da bu bir makale yazsanız yine makale üzerinde ya siz şu tarihte şöyle bir makale yazmıştınız diyerek gelecektik ama yazdıklarımız üzerinden eleştiriyoruz. Tweetlerimiz üzerinden eleştiriyoruz. Şimdi bir kardeşim, bir arkadaşım şöyle bir